Adıyaman İstanbul seferini yapan ve içerisinde 25 yolcunun bulunduğu yolcu otobüsünün bir ticari taksi şoförü tarafından kaza sonrası taciz edilmesi kameralara yansıdı. Adıyaman İstanbul seferini yapan Abdülkadir Turhan'ın kullandığı yolcu otobüsünün kör noktasına emniyet şeridinde yanaşan kimliği belirsiz bir ticari taksinin şoförü otomobilinin aynasını otobüse vurdu. İstanbul Harem Otogarı yolunda gerçekleşen olay sonrası ticari taksi şoförü otobüsün önünde durup yolu trafiğe kapatarak kaza tutanağı tutulmasını istedi. Abdülkadir Turhan, emniyet şeridinden gelerek aynasını otobüse vuran ve 25 yolcunun hayatını tehlikeye atan ticari taksi şoförünün cezalandırılmasını istedi.
Yani otobüsümle Adıyaman İstanbul seferini yaparken İstanbul Yeni Sahra istikametinden Harem Otogarı'na giderken bir tane ticari taksi emniyet şeridinden geldi. Sağa doğru yola katılmaya çalıştı. Benim de sol tarafımda ambulans geçiyordu. Yol veremedim. Kendisi sonra benim kör noktama sıkışarak aynasını arabama çarptı. Aynası kırıldı. Trafiğin akışından dolayı olay yerinde duramadık. Bir 50 metre ileride durduk. Bana tutanak düzenleyelim dedi. Ben de olur dedim. Trafiğin akışı var, arabamda da yolcular var dedim. Harem otogarına gel, orada düzenleyelim dedim. Hayır dedi, olmaz falan filan. Geri biz yolumuza devam ettik. 50 metre sonra beni trafikte taciz etmeye başladı. Önümde frenler yapmaya başladı. Önümde zikzaklar çizmeye başladı. Arabamda 25 tane yolcu vardı. Hepsinin hayatını tehlikeye attı. Çoluk çocuk vardı arabanın içinde. Ondan sonra trafik ekiplerini aradım ben. Sonra kaçtı gitti kendisi. Ben geniş bir yere çekelim dedim. Harem otogarına gel. Yok dedi. Sen dedi bilerek aynama vurdun. Ben de dedim ki emniyet şeridinden gelen sendin ve kör noktada vurdun sen bana. O ısrarla onu kabul etmek istemedi. O psikolojik baskı uygulayarak bizim onu bir taciz etmemizi istedi ama biz o oyuna düşmedik. Ondan dolayı böyle yaptı. Sonra da kaçtı gitti zaten.